Merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Ön Lisans ikinci Sınıf Bahar Dönemi derslerinden Çocuk Gelişimi Uygulamaları L M S deneme e, sorularını çözeceğiz. E, bu L M S deneme sorularına ve e, kitaplarımızdaki, yani P D F kitaplarımızdaki ünite sonundaki sorulara çalıştığımız takdirde yetmişten aşağıya almayacağımızı umuyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Hemen e, birinci e, P D F'imizden başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sağlık kurumlarında çocuk gelişimi uygulamalarından biridir? Çocuk gelişimi birimi doğru cevabımız. İkinci e, soruya geçtiğimizde hangisi tuvalet eğitiminde dikkate alınması gereken çevresel hazırlıklardan değildir? Çocuğun cinsiyeti, evet, çevresel hazırlıklarla ilgili ne alaka diyoruz. Risk altında bulunan çocuklar için hangisi söylenemez? Dikkat düzeyleri yüksektir. Evet, bu söylenemez. Hangisi yatak başı destek çalışmalarından biri değildir? Beden eğitimi, beden eğitimi yatak başında olabilir mi zaten? Hangisi çocukların çalışma nedenlerinden biri değildir? Okuldan uzaklaşmak değildir. Bakıma ve korunmaya muhtaç bir çocuğun geçici olarak veya ailelerin ilgilenebilecekleri süreye kadar bir aileye yerleştirilmesine hangi bakım türüyle ilgilidir? Koruyucu ailedir. Hangisi sağlık kurumlarında çocuk gelişimi uygulamalarından biri değildir? Sosyal hizmet birimi. Yukarıdakilerden hangisi empatinin yararları arasındadır? İnsan ilişkilerinin niteliğinin ve devamlılığını artırır. Bireyin karşısındaki bireyi daha iyi anlamasını sağlar. İletişimi zorlaştırır. Hayır. Sosyal etkileşimi artırır. İnsanları birbirinden uzaklaştırır. Hayır. Buradaki doğru cevabımız bir, iki ve dört olacaktır arkadaşlar. Sağlık kurumlarında çocuk gelişimi uygulamaları kaç yaş aralığını kapsamaktadır? Evet, sıfır on sekiz yaş aralığını kapsamaktadır. on sekiz yaşına kadar. Aşağıdaki öğretim yöntem ve tekniklerinden hangisinde diğerlerine göre daha fazla duyu organının işe koşullamasıyla daha kalıcı öğrenmeler sağlanır? Gösterip yapmak. Evet, gösterip yapmakta demek ki birden fazla duyu organı varmış. Bir bebek annesinin elinden biberonu gördüğünde ağlamayı bırakıyor. Burada biberon hangi rolü üstlenmiştir? Uyarıcı. Evet, uyarıcı rolünü üstlenmiştir. Niye? Çünkü biberon demek mama demek, yemek demek.
Kitap okuma yoluyla sağaltımdır. Kitaplar kullanılarak çocukların duygularını ve düşüncelerini aktarmaları sağlanır. Bu tanım hangisidir? Biblioterapi. Evet, biblioterapi bu tanımmış. Bireyin engeline ad koyma, derecesini ve bireyin bundan etkilenme durumunu belirleme hangi kavram içerisinde açıklanmaktadır? Tanı. Aşağıdakilerden hangisi özel gereksinimli çocukları belirlemek ve rehberlik etmek için kurulan ve bugünkü rehberlik ve araştırma merkezinin temelini oluşturan merkezin adıdır? Psikolojik Servis Merkezi'dir. Evet, bakın Psikolojik Servis Merkezi ve Psikolojik Araştırma Merkezi var. Karışmasın ikisi. Psikolojik Servis Merkezi. Hangisi hastanede oyun odasına gelen çocukla ilgili dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? Çocuğun boyu. Çocuğun boyu. Yukarıdaki verilen ihmal ve istismar önleme stratejileri aşağıdakilerden hangisini sırasıyla doğru olaraktan verilmiştir? Tüm çocukların ihmal ve istismara maruz kalmamaları için halkın bilinçlendirilmesi, İhmal ve istismara uğramış çocukların ihmal ve istismara tekrar uğramamaları için çalışmalar yapılması, ihmal ve istismara uğrama konusunda yüksek risk grubunda bulunan çocuklara yönelik ek hizmetlerin sunulması. Evet, birinci önleyici, üçüncü önleyici ve ikinci e, önleyici olaraktan doğru olaraktan verilmiştir. Anaokuluna devam eden bir çocuğu okuldan almaya gelen yabancı bir yetişkin olduğunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Öncelikle çocuk bilgi kartı kontrol edilmeli, anne babaya haber verilmelidir. on sekiz. Araştırma, inceleme yoluyla öğrenme yaklaşımının ilk aşaması nedir? Problemin belirlenmesidir. Yukarıdaki becerilerden hangileri bireyin sahip olması gereken yaşam becerileri arasında yer alır? Problem çözme ve karar verme, eleştirel ve yaratıcı düşünme, iletişim ve kişiler arası iletişim, öz farkındalık ve empati, duygularla ve stresle başa çıkabilme hepsi yer almaktadır. Hangisi doğru bir ifadedir? Vücut ısısı metabolizma tarafından üretilen ısının çevreye kaybedilen ısı ile dengelenmesiyle korunur demiş. Evet, yirmi sorumuzu bitirdik. Diğer P D F'imize geçelim.
Bu şekilde dört tane P D F'imiz var arkadaşlar. Evet, eğitimcilerin her çocuğun bireysel ihtiyaçlarının karşılanması açısından etkinlik planlarında yapması gereken farklı uygulamalara ne ad verilir? Uyarlama denir. Evet, farklı çocuklar için uyarlama e, yapıyoruz. Gelişim kavramının tanımında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Olgunlaşma, öğrenme, büyüme, yaşantı yer alır, öğretim yer almaz. Yalnızca hasta veya sakat olmamak değil, bedenin ve ruhen sosyal yönlerden tam bir iyilik hali sağlıktır elbette ki. Doku ve hücrelerde normal dışı değişikliklerdir. Bu kavramı hastalık açıklar. Kaç yaşından küçük çocukların çalıştırılması yasaktır? Evet, on beş yaşındaki küçük çocukların çalıştırılması yasaktır. Hangisi doğru bakım uygulamalarından biri değildir? Bebek ve çocukların ayak tırnakları oval, el tırnakları düz bir şekilde kesilmelidir. Tam tersidir. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olarak açılan gündüz bakım evleri hangi ay aralığında çocuklara hizmet vermektedir? Evet, yirmi beş altmış altı ay aralığında çocuklara hizmet vermekteymiş. Neymiş bu? Gündüz bakım evleri yirmi beş altmış altı ay aralığında hizmet vermektedir. Yukarılardan hangisi sağlığın tanımını içerir? Sakatlığın olmaması, hastalığın olmaması, sosyal, fiziksel ve ruhsal olarak iyilik halidir. Buradan hepsi de e, sağlığın tanımını içermektedir. Fiziksel, sosyal, zihinsel ve duygusal açılardan meydana gelen değişimin tanımı nedir? Gelişimdir. Evet, değişim, gelişim. Çocuğun tanınması ve gelişimsel yönden değerlendirilmesinde en etkili yöntem hangisidir? Gözlem yöntemidir. Birebir gözlem yöntemidir. Hangisi çocuklarda sık görülen kazalardan biri değildir? Ateş yükselmesi. Aşağıdakilerden hangisi özel gereksinimli çocukların sınıflandırılması içerisinde yer almaz? Normal gelişim gösteren çocuklar yer almaz. Hangisi özel gereksinimli olma nedenlerinden doğum anının nedenleri içerisinde yer alır? Vakum, forseps gibi aletlerin uzman olmayan kişiler tarafından kullanılması. Hangisi servislerden çocuk gelişimi görev yapmaz? Hangi servislerde çocuk gelişimi görev yapmaz? Yetişkin servislerinde.
Cümledeki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir? Göç ettikleri ülkede yaptıkları sığınma talepleri ilgili devlet tarafından kabul edilinceye kadar geçen sürede bireyler o ülkedeki sığınmacı statüsünde bulunurlar. Evet, sığınma talepleri diyor zaten. Sığınmacı. Suça sürüklenen çocukların aile yaşamlarıyla ilgili olaraktan hangisi söylenemez? Ailedeki birey sayısı azdır. Çocuk gelişimi biriminde görev yapan çocuk gelişimci hangisinde görev yapmaz? Laboratuvarlarda görev yapmaz. Bedensel gelişimin en hızlı olduğu dönem hangisidir? Doğum öncesi dönemdir. Evet, doğum öncesi dönem bedensel gelişimin en hızlı olduğu dönemmiş. Bir amaca ulaşmada karşılaşılan güçlüklerin üstesinden gelme sürecine ne ad verilir? Problemleri çözme becerisidir. Hangisi kalıtımsal bir e, özellik değildir? Kişisel ilgiler kalıtımsal bir özellik değildir. Evet, bir sonraki e, P D F'imize geçelim. Hangisi özel eğitimin amaçları arasında yer almaz? Özel gereksinimli çocuğun ailelerine iş imkanı sağlamak yer almaz. Bireylerin günlük yaşamın talepleri ve zorluklarıyla etkin bir şekilde başa çıkabilmelerini sağlayan e, davranış ve becerilere ne ad verilir? Yaşam becerileri adı verilir. Hangisi eğitsel değerlendirme ve tanım, anılamanın ilkeleri arasında yer almaz? Eğitsel değerlendirme ve tanılama sürecinde ailenin ve gerektiğinde bireyin görüşü alınmaz demiş. Aslında alınır. Hangisi kronik hastalığın açıklanması içerisinde yer alır? Süreyendir. Kronik hastalık süreyendir. Bireyin çeşitli nedenlerle psikolojik, fizyolojik, anatomik özellikleriyle geçici ya da kalıcı türden bir kayıp ya da işleyiş bozukluğu sonucunda organların işlevlerini ve görevlerini yerine getirmede zorlanmasıdır. Zedelenme ve sapma. Hangisi fiziksel istismara örnek olarak verilebilir? Saç çekme. Hangisi öğrenilmiş davranışa bir örnektir? Köpeğin verilen işaretle oturması. Ateşi çıktığı zaman vücudun daha yüksek sıcaklığa ulaşmak için kanı daha sıcak iç bölgeye taşıması ve metabolik hızı arttırmasının sonucunda kişi ne hisseder? Üşüme ve titreme hisseder.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olarak açılan kreşler hangi yaş grubuna hizmet vermektedir? Evet, kreşlerden şu anda bahsettik. sıfır yirmi dört yaş arasına hizmet vermektedir kreşler. İnsanların anne babalarından genler yoluyla aldıkları özelliklerdir. Evet, bu kalıtım diyoruz buna. Aşağıdakilerden hangisi özel eğitimle ilgili kavramlar arasında yer almaz? Plasenta yer almaz. Hangisi özel eğitim ilkelerinden biri değildir? Özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin eğitim performansları dikkate alınmaz. Burası değildir. Hangisi çocukların korunma altına alınmasında dikkate alınacak özelliklerden değildir? Üvey anne ve babaya sahip olma. Yatan hasta servisinde görev yapan çocuk gelişimci aşağıdakilerden hangisinde görev almaz? Sosyal hizmetler birimi. Hangisi olgunlaşma kavramını açıklamaktadır? Bir organın fonksiyonlarını yerine getirecek şekilde değişime uğraması olgunlaşmaymış. Hangisi akut hastalığının tanımını içermez? Uzun sürer demiş akut. Bu içermez. Hangisi sağlık kurumlarında çocuk gelişimi uygulamaları kapsamında yapılan poliklinik çalışmalardan biri değildir? Hasta hakları <clears throat> değildir. Bireylerin kendini, karakterini, güçlü ve zayıf yönlerini, hoşlandığı ve hoşlanmadığı şeyleri tanınmasına yönelik becerileri içine alan kavram hangisidir? Öz farkındalık becerisi. Çocukların güven duygusunun sağlıklı duygusal etkileşimlerinin ve olumlu benlik yapısının gelişmesinde etkili olan ebeveyn tutumu aşağıdakilerden hangisidir? Demokratik tutumdur. Hangisi çocuk hastalıklarının önlenmesi için yapılması gerekenlerden biri değildir? Kendi kendine geçmesini beklemek yapılması gerekenlerden biri değildir. Evet, şu anda en son P D F'imize geçiyoruz. Son yirmi soru kaldı arkadaşlar. Bireyin kendisinin ve başkalarının duygularını tanıması, duyguların davranışları nasıl etkilediğini fark edebilmesi ve uygun şekilde tepkiler verebilmesine duygularla baş edebilme becerisi denmektedir. Evet. Çocuklarda sık görülen şikayetler arasında hangisi görülmez? Hıçkırık görülmez. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılı verilerine göre okul öncesi dönemde yaş gruplarına göre okullaşma oranları üç yaşta yüzde kaçtır? Yüzde on ikidir. üç yaşta yüzde on ikidir en düşüğü arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi dünyada özel eğitim alanında ilk bireysel çalışma olarak yer almaktadır? Fransa'nın Aveyron ormanlarında bulunan on iki yaşında zihinsel engelli çocuğun eğitilmesidir. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ilk defa hangi yıl sıfır otuz altı aylık çocuklar için program hazırlanmıştır? bin dokuz yüz doksan dört yılında program hazırlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi hastanede oyun odasında dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? Bulunduğu kat, yeni doğan bebeklerin ve çocukların gelişimlerinin desteklenmesinde uygun ortam, uygulama ve yaklaşımlar ifadesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanmaktadır? Bakımla açıklanmaktadır. Hangisi çocuk gelişimi biriminde uygulanmamaktadır? Kan verme işlemi. Hangisi hastalığa neden olan çevresel etmenlerden biri değildir? Kalıtım. sıfır otuz altı aylık çocuklar için eğitim programının hangi özelliği çocukların yeni öğrenmelerini ön öğrenmelerinin üzerine inşa etmesi olaraktan ifade edilir? Sarmaldır. Aşağıdakilerden hangisi değerlendirme sürecinde göz önünde bulundurması gereken ilkelerden biri değildir? Değerlendirme programından bağımsız bir şekilde yapılmalıdır. Değerlendirme programdan bağımsız bir şekilde yapılmalıdır. Hayır, bağımsız bir şekilde yapılmaz. Türkiye'de sistemli ilk özel eğitim çalışmalarının temeli aşağıdaki tarihlerinden hangisinde atılmıştır? bin sekiz yüz seksen dokuz. Hangi öğrenme öğretme yaklaşımı çocuk merkezli değildir? Evet, sonuç yoluyla öğretme çocuk yaklaşımı değildir. Çocuk merkezli yaklaşım değildir. Hangisi yaşam becerilerinin bileşenlerine yönelik yapılan sınıflandırmalarda yer alan becerilerden değildir? Besin üretebilme becerisi değildir. Değerlendirme aşamasında program değerlendirilirken aşağıdakilerden hangisi gözden geçirilmesi gereken hususlardan biri değildir? Yıl sonu gösterileri değildir. Bireyin kendisini karşısındaki kimsenin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini doğru şekilde anlamasına empati denir. Yaşam becerilerinin geliştirilmesi açısından çocukluk ve yetişkinlik arasında geçiş dönemi olan bireylerin yaşamlarında risk alma, sorun çözme, karar verme, akran baskısı ve stresin yoğun olarak yaşandığı dönem hangisidir? Ergenlik dönemidir. Aşağıdaki durumlardan hangisinde hemen doktora başvurmak gerekmez? Bebeklerde fazla beslenme sonucu yenilenlerin geriye gelmesi.
Doktora başvurmayı gerekmez. Sunuş yoluyla öğrenmede çocuğun hangi duyusu daha çok işlev görür? İşitme duyusu. Aşağıdakilerden hangisi sıfır otuz altı aylık çocuklar için eğitim programının özelliklerinden biri değildir? Zamansaldır. Evet, bu değildir. Evet arkadaşlar, böylelikle L M S sistemindeki deneme sınavını bitirmiş olduk. Bu deneme sınavı sorularını ve ünite sorularını tekrar ettiğimiz zaman, öğrendiğimiz zaman yetmişten aşağıya almayız arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Lütfen kanalımıza yorum yapmayı, beğenmeyi ve, e, abone olmayı unutmuyoruz.